Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eğer bu video 2 gün olsaydı, hani video 2 gün olsaydı 15 dakikaya tamamlamam gerekecekti. Şimdi bu şerefsiz yuvasına girmiyor.
Üçüncü de o var oğlum. Bana bak. Üçüncü valizi göster. Laptoplar falan koymuş. Üçüncü valizi bana göstermediğin sürece içeri ben seninle yola çıkmam, haberin olsun.
Kardeşim sen beni 4 saat uğraştıracak mısın?
<laughs> Üçüncü valizde ne var?
Üzüldüğü gözlerinden belli.
Tamam.
Oğlum o zaman üzmeyeceksin.
Yok. Yok, tamam.
Üzmeyeceksin beni.
Tamam.
He, adam ol böyle.
Camları çok çıkık. Evet, sarılar.
Allah, yuvasına girmeyen inatçı köpek.
Buraya giriyor. Evet, bize. Tamam, biraz makyajı da o değil mi?
İnatçı köpek ya.
Abi park etmesi bir zor. Öyle mi?
Köpek ya bak.
Ya bir zor, ben bagaj yıkıyorum.
Tek yaptığı şey sadece ısırmak.
Küçüğüm gibi park edebiliyorum ama.
Aa, kemiriyor böyle.
Bunlar sıkıntı Arabamı park edeceğim.
Ya sen kemirmekten ne anlıyor? Buraları hep kemirdi ya. Kemirdi, kemirdi, kemirdi.
O zaman bunlar da frenmek lazım.
Badanacı mısın oğlum? Ne kemiriyor?
Sen çünkü içeridesin ve senden yaklaşık olarak işte ne kadar diyeyim bir 10 santime yakın.
Neyse en son şimdi bu videoyu çektikten hani bir kere daha da bir video çekmiştim arkadaşlar. O videoda odamda Maviş bir yere sıçmıştı gördüğünüz gibi. Ya geldi geldi burayı sıçmayı nasıl başardı bu herif? Herif. Lan oğlum çıksana mal. Bu arada bugünler odamda anormal şeyler olmaya başladı. Ben korkuyorum artık. Hani
Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Kapatıyorum. Kapatabilirsin. Benim arabam bir şey yok. Hayır. Şurada nereye sığdıracağız ya?
arkadaşlar evde anormal şeyler olduğunu herkes bilir. Bir evde olması gereken tek şey bu. Yani anormallik. Şimdi gördüğünüz şey var ya, her şey. Burası ben birinci videoyu çektiğimde arkadaşlar bugün günlerden kaçtı neyse işte. Bugünün hani bu videoda da bugün başlıyor. Bu videonun şeyi part 2 olacak. Videonun içerisine bir video bağlantısı olacak. Açıklamaya bırakıyorum. Oradan bağlantıya ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci videoya girebilirsiniz. Hatırlarsanız şurası sallanıyordu böyle böyle. Böyle böyle sallanıyordu arkadaşlar. İşte orayı ben çözemedim. Şu anda aynı durumu yaşamıyoruz. Arkadaşlar. İlla bir şeyin sebebidir yani. Bir şey sebebi olmalı zaten. Oğlum bakın oğlum bu küçülmüş sanki biraz. Bir şey geliyor arkadaşlar. Her neyse işte burası hani belki bu böyle diferansiyel olmuştur. Diyeceğim de abi yapmasına imkan yok yani.
Nerede kaldı? Şimdi video böyle anormal şeylerle başladık. Ne vardı lan orada? Arkadaşlar ya. Bakın şimdi. Burada süpürgenin hortumu var. Ya ben bunu her gördüğümde korkuyorum falan. O yüzden geceleri odama hiç girmem. Neyse, yaz tatili kitabı var. 3. sınıf. Yaptım hepsini, bitirdim işte. Takdir falan beklemiyorum bu arada. Tebrik falan da beklemiyorum. Şimdi bakalım burada neler varmış. Dido'muz varmış bugün. Yedim. Bugün Dido sınırı bitti. Biraz bundan yiyelim. Bu şekilde. Biraz fındık yiyelim. Fındıktan zarar gelmez. Bak ben niye bunu parmak şıplatıp açmıyorum ki? Gördüğünüz gibi tek bir parmak şıplatmamla gerisi buraya geldi. Niye şöyle yapmıyorum ki? Yemedim. Bırakacağım. Ve dörtlü olacağım. Açma gel buraya.
İstersen devam edelim. Devam edelim. Biraz gelelim hadi bakalım. Ya Allah
Böyle şey var.
dedi.
Burada bir alaka mikrofon alacağız. Yani mikrofonuna gerek yok aslında. Şimdi için şöyle çek. Şimdi size protein tozu hakkında yaptığım ilginç bir bilgiyi size paylaşacağım. Arkadaşlar protein tozu eğer sağlıklı biri değilseniz, düzenli beslenmiyorsanız ve protein tozu kalitesizse böbreğinizi iflas ettirebiliyormuş. Böbrek iflasını şişten de anlayabilirsiniz. Yani dışkıdan anlayabilirsiniz. Milletin midesi bulandı. Arkadaşlar şimdi midesi bulananlar çabuk çabuk şeye gidip kussunlar. Hemen. Ya da bu konuya girmek istemeyenler çıksın videodan hemen. Ya da videoyu ileri sarın. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Şişiniz böyle su gibi ise bu böbreğinizin iyi olduğu anlamına geliyor. Birazcık Birazcık sarıya kaydıysa yeterince su içmediğin anlamına geliyor. Ama çok böyle kahverengiye kaydıysa hemen su içmen gerek demek. Kahverengi ve köpürüyorsa böbreği Allah rahmet eylesin, artık böbreğini unutabilirsin anlamına geliyor. Yani. Şimdi diyeceksiniz eğer kanlı gelirse ne olacak arkadaşlar? Kanlı gelirse Allah rahmet eylesin. Başka bir şey diyemem hani. Başka bir şey diyemem. Kuş dışkısından da kuşun nasıl bir şey kaptığını, yani kuşun dışkısı çok böyle sert kaka gibiyse arkadaşlar şey olmuş işte. Kabız, kuşunuz kabız olmuş demek. İshal, hani sulu şey oluyorsa ishal olmuş demek. Sulu ve sildirmemiş diyorsa ise kursak enfeksiyonu var demek. Vesaire. İşte. Hatta bunu önünüze çıkan bir videodan bile öğrenebilirsiniz. Çok kolay öğrenmesi. Bunu ben çok kolay bir şekilde öğrendim. Arkadaşlar şimdi bu telefon arkadaşlar benim normal kullandığım gündelik hayatta kullandığım telefon. Bunun bir depolama sorunu var. Diyorum ki buraya gelip bazı şeyleri silsem. Galeriye geldim. Galeriye girip bazı şeyleri sileceğim mesela. Şimdi ben burada arkadaşlar şeyde yok ki. Ya sil teker teker silmek zorundayım. Sil. Ya şuna geç. Sile bas. Sile bas. Sil. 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 Ya bu ne oğlum? Sil. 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 Bunu da sil. Bunu da sil. Tamam, bunu silmeye gerek yok herhalde. Ya çöp kutusuna gidelim. Çöp kutusundaki tamamen silerim her şeyi. Abi sil. İptal. Bir tane. Bakayım.
Başka bir şey de silme, sil. Sildim. 6 tane şey sildim arkadaşlar. Ve geçmişteki fotoğraflar kaldı sadece. Varmış bunda şey özelliği. Güvercinden bir tanesini. Şunlar çok gereksiz. Bu ne abi? Bunlar çok güzel yalnız. Şunları sileyim, asel pozları göstereyim. Bunu çekmiştim yakın zamanda. Sil bunları. Sil. Sil bakalım. 12 tanesini sildim. Şimdi size o asabi dediğim poza. Arkadaşlar şunun şu heybetine, şunun duruşuna bakın. Bu ne kadar tatlı ya. Bunun tatlılığını yerim ya ben senin. Valla bunu normalde ekran kağıdı yapmayı düşünüyordum. Hatta yaparım ha bunu böyle. Tamam mı? Böyle yaparım. Şöyle yapacağım. Bu şekilde olacak. Bunu ekran kağıdı böyle yapacağım. İki tane var aynı pozdan. Çok güzel görünüyor ama. Öyle böyle değil arkadaşlar. Bakın bu da şurasını kemirirken asabi bu poz bu. Kuşumun. Bu da bir dakikalık bir video. Bir dakika yazısı. Ya ben de hacklendim mi bilmiyorum ki. Telefonun üstünde yeşil bir şey çıkıyor işte. Telefonda gördüğünüz gibi Nova Launcher kullanıyorum. Ve bu LG bir telefon yani. LG Q7 arkadaşlar. Babamın eski telefonu. Ve acayip ısınıyor yani. Bunun altına ben buz mu koyayım ne koyayım arkadaşlar. Yorumlarda lütfen tavsiye verin. Nova ayarlara giriyoruz, tamam mı? En ekran. Buradan yapamam. Nova ayarlardan yapamam. Ayarlardan yapacağız. Yani ayarlar klasik. Şimdi ana ekranı Easy Home'a ayarlayacağım. Ne kadar bok gibi olduğunu göreceksiniz. Bakın Easy Home'dayken ne kadar kötü ya. Bu ne abi şimdi? Bu ben <clears throat> çok kötü. Ama Nova Launcher öyle değil. Tavsiye ederim bu arada eğer özelleştirme. Tamam diyorum.
Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada şeyim vardı. Tek ekran. Üstten kaydıramadım. Şimdi basınca üstten bir panel geliyor bu şekilde. Bunu başlatıcıyı başlattığınızda ayarladığınız kabul edilmiyor. Başlatıcıyı başlattığınız zaman istediğiniz kadar özelleştirin, özelleştirin. Telefonunuz LG bile olsa da çok güzel görünecek. Bunun şimdi garantisini veririm. Zaten burada affedici kamera var. Bu aynı zamanda kamera olarak kullandığımız telefon. Evde evcil hayvanı izliyoruz. Şimdi ben ne yapacaktım? Şimdi bunun bir özelliğini göstereyim. Arkadaşlar burada parmak okuyucu var. Ben bu parmak okuyucuya şöyle yaptım. Bakın parmak okuyucuya basıp aşağı kaydırdığımda böyle hızlı ayarlar sekmesi açılıyor. Aynı şekilde yukarı kaydırdığımda bu şekilde geçiyor. Ha bu arada bunun aslında şöyle iki kere dokunduğuma kapanma özelliği var ama bu Nova Launcher'da olduğu için anlamıyor ama kapalıyken iki kere dokunduğumda açılıyor. Aynı şekilde kilit ekranındayken iki kere dokunduğumda gene açılıyor. Aynı şey oluyor. Şimdi arkadaşlar her şeyi size sormayacağım tabii ki. Bunun pilini 1 milyon liradan alacağız mecbur. Aslında çalışıyor, çalışıyor gibi gözüküyor ama çalışmıyor. Hani bazen bulmuyor, dışarıda flüt çalıyorlar. Bu şekilde. Her güzel.